ÜLKERİN Hayatı kanalına hoş geldiniz. Biz bugün Balıkesir Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne geldik. Eşimin bir tahlil sonucu vardı. Onu göstermek için. Ama o kadar kalabalık, o kadar yoğun ki park etmek için yer çok zor bulduk. İçerileri o kadar kalabalık ki şaşırdım yani, bu kadar kalabalık değilmiş yani öncesinde eşim söylüyor. Ben gelmedim. Ben ilk defa geliyorum. Ve ben dışarıda bekliyorum onu. Şöyle size bir video başlatmak istedim. Bundan sonra neler çekerim, neler paylaşırım sizlerle. Hep beraber görürüz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Burası hastanenin giriş kısmı. Şöyle Balıkesir Üniversitesi Tıp Fakültesi aynı zamanda yan yanalar. Bayağı şehrin dışında. Ama ona rağmen çok gelen var. Çok tercih edilen bir e, hastane. Çok kalabalık. Şöyle dışarıdan da bu şekilde görünüyor. Oldukça yoğun. Her yer araba dolu. Ben de dışarıda eşimi bekliyorum. İçerisi çok kalabalık. Durmak mümkün değil. Şöyle hemen yanı başında da tarlalar var. Yeşil yeşil. Sanırım buğday ya da arpa. Çok güzel yeşillenmiş. Bir süre sonra tabii ki sararacak, olgunlaşacak yani. Böyle hastane şehrin dışında olduğu için tarlaların yanında. Ben de burada eşimi bekliyorum. Hem de burada ufak ufak yürüyüş yapıyorum. Şöyle kenarda. Sizler için de biraz biraz görüntü çekmeye çalışıyorum. Çok güzel yemyeşil tarla. İlerisinde dere var zannedersem. Söğüt ağaçları var.
Şöyle burası hastanenin helikopter pisti. Acil hastalar için planlanmış helikopter pisti var. Şöyle yine yeşilliklerin içinde binalar var ve burada da adli tıp yazıyor. Bu taraf, o tarafa giden binaların birinde adli tıp muayenesi yapılıyor demek ki. Böyle şehrin dışında ama güzel bir yerde konumlanmış durumda. Üniversite ve e, hastane yan yana. Hava da çok güzel bugün. yirmi iki Nisan. Yarın yirmi üç Nisan. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Şimdiden kutluyorum. Biz şimdi hastane bahçesinde dinleniyoruz. Şurada hemen karşıda kırmızılı yerde kafeterya var. Birazdan oraya gitmeyi planlıyoruz. Ama orası da tabii ki oldukça kalabalık ve yoğun. Hastane bahçesinde bir kuş, adını bilmiyorum. Yemleniyor. Karga diyebiliriz. Yanımıza kadar geldi. Doğada karnını doyuruyor.
Ama içeride oturuyor oturuyor millet de.
Evet, arkasında da tahminim eşi beraber besleniyorlar.
Başka bir şey denk geldi seninle ilgili. Ne, çekinme, söylemiyorum ya.
Hastanede yatan bütün hastalara ve bekleyen hasta olan bütün hastalara acil şifalar diliyorum. Biz şimdi hastaneden çıktık. Şehre doğru gidiyoruz. Burası da çevre yolu. Biz çevre yolundan döneceğiz. Dönüyoruz yani. Gayet hoş bir yol. Benim hoşuma gidiyor. Bol boy selviler, ağaçlar. Güzel yani. Sizlere de görüntülemek istedim.
Ha, gidersin, birazdan gidersin. Kadar.
Biz şimdi eve doğru yaklaşıyoruz artık. Ben videomu kapatacağım burada. Sizlere iyi seyirler dileyim. Sadece bu bilgilendirme ve bugünkü yaptığımız e, iş demeyeyim de faaliyet ya da bugünkü e, Gün içinde yaşadığımız durum. Kanalıma e, abone olursanız, like atarsanız sevinirim. Hepinize hayırlı günler olsun. Hoşça kalın.